Herkese selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere farklı bir konseptle karşınızdayım. O beyaz ortamlardan, o arabalar çektiğim ortamlar değil de birazcık da farklı bir ortam olsun istiyorum. Şimdi şurada gördüğünüz o kolilerin içerisinde benim bazı oyuncaklarım var. İçerisinde Polly Pocket vesaire, e, Toy Box'tan çıkan oyuncaklar vesaire var. Şimdi şuradan arkaya çevirdiğimiz zaman burası birazcık kiler gibi. Şimdi çok da ayrıntıya girmek istemiyorum ama kilerden bozuntu yani. Şurada kapalı regularlar var. Bakın şimdi birazcık şöyle kamerayı uzaklaştıralım. Şimdi şurada kapalı regularlarım var. Regular artık ne diyorsanız. Şurada Polly Pocket'lar. Ee, şurada Fast and Furious'un hani şu setler vardı ya. Bir ara millet deli olmuş şunun için. Size yemin ediyorum rastgele girdiğim bir oyuncakçıda, rastgele bir girdiğim şehirde ben bunları buldum. Hem de dört tane paket buldum. Zaten de diğerlerini biliyorsunuz. Burada mesela şu setler var. Ee, kaçlı bunlar? Onlu olması lazım. üç, altı, dokuz, on. Doğrudur. on tane şey var. Burada setlerim var. Böyle üstte kaç almışım? dört tane set var. Şimdi asıl bomba neresi biliyor musunuz? Asıl bomba şu. Şimdi bunu Türkiye'de bulmanız gerçekten zor. Yani ben bunu nereden aldım? Ee, Amazon'dan aldım. Marka görünmesin. Ee, plexi olarak geçiyor. Yani koruyucu kap olarak geçiyor. Hot Wheels koruyucu kap yazdığınız zaman zaten bunlar çıkar. Bunu almamın sebebi aslında şu. Mesela ben kartonetle e, hani arabaları sergileyen bir insan değilim. Mesela size şöyle göstereyim. Ben bu şekilde sergiliyorum. Ama bir yerden sonra bu ne oluyor? Bu mesela tozlanıyor. Toz kapıyor, düşüyor bir yere, ne bileyim sağa sola gidiyor. Daha öncesinde izleyenler olur e, benim videolarımı. Ben bir tane rafa cam kestirip tahtayı koyup o şekilde sergiliyordum. Ama bir yerden sonra beni bu, hani baymaya başladı. Böyle tozlanıyor sürekli. Hani sabit kalmasını istemiyorum. Onun çözümünü mesela ben bu şekilde buldum. Bakın sade. Ne kadar güzel. Bunun ortalama maliyeti ne kadar bunun? Ortalama ben maliyet vergiler dahil beş liraya altı liraya falan mal ettim. on liraya da mal edebilirsiniz. Kaliteden kaliteye değişiyor. Mesela bunun aldığımda yüzlü almışım mesela. elli tanesi farklı kalitedeydi. elli tanesi farklı bir kalitedeydi. Ama <laughs> aynı kutuya koymuşlar. Fiyat farkı o yüzden var. Bazılarını on liraya alabilirsiniz. Bazılarını beş liraya. Tamamen sizin bütçenize kalmış. Mesela şurada da ben size şunu göstermek istiyorum. Hayatımda ilk defa premium aldım. <laughs> Ne serisiymiş? Boulevard. Hot Wheels Premium Boulevard serisi. İnanın bana hayatımda ilk defa premium aldım. Bunu da nasıl aldım? Yani iki bin yirmi beş, e, iki bin yirmi dört serisi var mesela. iki bin yirmi dört serisi var. iki bin yirmi dört, yirmi dört serisi gelmiyor benim yaşadığım şehire. E ne yapacağız? iki bin yirmi beş geliyor mesela. iki bin yirmi üç serileri geliyor. Eski arabalar var. E ben zaten eski arabaları aldım. Ne eksik sadece? Ufak tefek eksiklerim var.
Sonra gittim, ee, buraya dizdim. Tamam mı? Bu aslında bir yemek masası. Yemek yenilen bir masa. Ben burayı işgal ettim. Şimdi bunu ben sabaha kadar bunu dizdim. En son kolinin içinde güzel bir şekilde dizdikten sonra zaten, e, geriye kalan araçların mesela şimdi bunu alıyorsunuz ama bunun boyutlarına dikkat etmeniz gerekiyor. Nasıl dikkat etmen gerekiyor? Atıyorum. Şöyle bir arabam var. Neymiş bunun marka ve modeli bakalım. Ee, Jeep Cherokee olarak geçiyor. Mesela bu arabayı ben kutunun içine koyamıyorum. Niye? Çünkü alan yetmiyor. Hadi diyelim bunu koymadık. Şurada bir tane araba var. Mesela bu. Ben bunu sığdıramıyorum. Şöyle bir köşeye koyduk. Şimdi kamera karşısında bu şekilde daha rahat olacağımı düşünüyorum. Neden e, mesela bir sürede video çekmediğimi sizlere açıklamak istiyorum. Şu regular arabalar, şimdi markasını saklayalım. <laughs> Şimdi şu regular arabalar benim aldığım dönemde ne kadardı bunlar? sekiz liradan satılıyordu şu modeller. sekiz lira. Mesela diyelim ki bir model göstermek istiyorum. Gelin bak mesela ben bunu ilk aldığımda ne kadardı bunlar? on lira falan da on beş liraydı. Ne kadar? Hangi seri? Bak. Kutunun arkasında ne yazıyor? iki bin yirmi iki. iki bin yirmi iki yılında bu şu arabalar sekiz liradan başladı. on lira oldu. on üç lira, on beş lira, on sekiz lira. otuz liraya kadar çıktı. Dedik sıkıntı yok. otuz liraya kadar ödeyebiliriz. Sonra bu arabalar çıktı elli lira oldu. Şimdi elli lira tamam, ona da okey, sıkıntı yok. Sonra bu arabalar çıktı yetmiş beş lira oldu. yetmiş beş lira oldu, yüz lira oldu. Şu an e, oyuncakçılar kampanya adı altında mesela bu arabaları sattığı zaman doksan lira diyor mesela. doksan liraya nasıl alabilirsin? on liradan aldığın yüz tane araç bin lira tutuyorsa yüz liradan aldığın yüz araç ortalık yangın yeri yani. Şimdi bu arabalar aldığımız zaman mesela sadece şeyle e, kalmıyor. Mesela biz bu arabayı mesela kutusundan çıkardık. Kutuyu attık çöpe. E ben bu arabayı nerede sergileyeceğim? Toz olacak, çizilecek, e, yıpranacak mesela, boyası atacak. Sonra gidiyorsunuz şu şekilde plexi kaplar alıyorsun bakın. Arabayı mesela şu şekilde koyduğun zaman sergileyebilirsin bunu. Ben mesela bunu sağ üst tarafa e, fotoğrafını koyacağım. Dolap, dolabın içine koymuşum ben bunları. Hadi diyelim bunu da aldık. Zaten arabaya yüz lira maliyet yapıyorsun. E, ortalama bunlar da beş altı lira maliyet yaptığın zaman arabanın fiyatı otomatik olarak yüz beş lira, yüz on lira oluyor. Şimdi hepsini bir köşeye koyalım. Biz zaten bu koleksiyonu zevk için yapıyoruz. Alım satım için yapmıyoruz. Tabii aramızda alım yap satım yapanlar da vardır. Ama mesela e, arabayı tutup da Şu model geldiğinde rastgele girdim bir tane kırtasiyeye. Artık büyük bir oyuncak firmasıydı. Girdim. Baktım set gelmiş. Mesela şu araçların hepsi vardı. Ama ben Porsche e, sevdalısı, e, Lamborghini sevdalısı olduğum için gittim bu modelleri seçtim. Sadece bunlardan aldım. Ne kadar da bunun maliyeti? Ortalama iki yüz elli üç yüz lira diyelim. Ortalama maliyet söyleyeyim size. Kasaya geldiğim zaman adam bana şey diyor. Az önce senden önce bir çocuk geldi. Şu oyuncaklardan hepsini alacaktı ama parası çıkışmadı. Abi dedim, ne yapacak bu kadar oyuncağı dedim. Bana şunu söylüyor. Bunlar diyor iki yüz elli liradan alıp beş yüz liradan satacakmış. Şu arabayı beş yüz liradan satsın hepsini. Vallahi oradaki bütün paramı, premiumları gider alırım. Çocuğun eline de veririm. Bu işler bu kadar kolay değil. Ama şu araba neresi beş yüz lira yapıyor? Neyi beş yüz lira yapıyor yani? Şimdi bakın mesela bir şey göstereyim. Şu arabanın kapalı kutu olduğunu düşünelim. Aynı benzer bir araba gösterelim size. Nerede, nerede, nerede? Gelin şunu göstereyim size. Şu yüz lira diyelim. Kutusundan çıkarttığın zaman, şu hale getirdiğin zaman ne olur? Bunun değeri ortalama yüzde otuz, bazılarına göre yüzde kırk düşüyor. Şimdi YouTube'da mesela video çekerken bana çok söylenen sözlerden bir tanesi şuydu. Kutularından çıkartıyorsun, arabanın yüz-, değeri yüzde otuz düşüyor. Maliyet hesaplama bir tane videosu yaptım. Ortalama ne kadar izlendi? yüz bin izlendi. Onun altındaki videoların yorumlarına bakın hemen. Mesela yorumlarda şunu görürsünüz. Adam kutusundan çıkardığın için maliyeti işte değeri yüzde otuz düştü. yüzde kırk düştü. Düşsün. Yani ben bu arabayı otuz on liradan aldım. Şu an bunun değeri yüz lira. Yine kârdayım. Ama eskiden şu arabadan on tane alabiliyordun. Şu an bu arabadan bir tane alabiliyorsun. Aynı paraya. Bir de böyle düşündüğün zaman biz gerçekten, eee, bazı şeyler hata yapıyoruz. Alım satım yapabilirsiniz. Şimdi bunu alıp satabilirsiniz. Bunun ticaretini yapan, parasını kazanan insanlar var. Ama şunu elli liradan alıp yüz liraya satmak nasıl bir mantıktır? Yani yüzde yüz kârı bunun neresine koyuyorsun? Bunun nasıl bir özelliği var? Yani bana bir özellik göster ki ben bu arabanın yüz lira olduğunu söyleyeyim. Supra mesela. Nerede o Supra? Ah. Supra. Nerede Supra? Şurada. Supra. Kutusu bak açılmış. Bak açmışım. Nasıl bir değer olabilir şu arabanın? Tamam. Çok seviliyor. Çok beğeniyorsunuz. Peşinden koşanı çoktur. Ama şu arabayı ben aramadım hiç. Sağa sola bakmadım. Bu yok efendim bu set nerede demedim. Hiçbir zaman aklımda bak ben bu setin varlığını bilmiyordum. Bak şu setin varlığını bilmiyordum. Şu arabayı gördüm. Güzel bir araba dedim. Arkasını çevirdim. Şurada şey yazıyor. Toyota Supra. Aa dedim bu araba Toyota Supra'ymış. Bu kadar konudan uzağım. Çünkü bu kadar ben bu arabaya kıymet vermiyorum mesela. Ama bu yanlış anlaşılmasın ki ben bu arabaları sevmiyorum. Sevenler var. Japon serisi biriktiren adamlar var. Alman serisi arabaları biriktiren var. Benim gibi böyle şu Porsche, Lamborghini biriktiren insanlar var.
Ben herkese saygı duyuyorum ama abartıldığı kadar bir değeri yok bu arabaların. Yani Mini G T'ye geçti adamlar. Mini G T'nin tanesi altı yüz elli yedi yüz lira. Hadi biriktir. Bir arabaya yedi yüz lira para veriyor adamlar. Niye? Çünkü Hot Wheels'ta bir kara borsa var. Adam bunu alıyor, toplayıp piyasada yok. Ama Mini G T'ler önüne gelen her mağazaya gelmez. Önüne gelen bütün mağazalara gelmiyor. Ama Hot Wheels'ı bütün mağazalara koyabilirsin. Bütün mağazalarda var. Alakasız mağazalara bile adamlar getirebiliyor. Ama e, bunda kara borsa var. Onda yok. Tarmac mesela. E, bunlarda yok. O yüzden koleksiyon yaparken güzel bir şekilde yapın ve kara borsaya elinizden geldiğince yanaşmamaya bakın. Ha, kara borsaya düşüyorsa da onun değeri bir yıldır, iki yıldır, üçüncü yıl değeri olmaz. Bak benim size açık bir şekilde söyleyeyim. Bir süredir canım sıkıldı. Zaten YouTube maliyetleri, araba maliyetleri gerçekten çok yükseldi. Umarım ee, yakın zamanda daha güzel bir şekilde ve daha iyi bir şekilde sizin karşınıza çıkacağım. Eğer ki sizi sıktıysam hakkınızı helal edin. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.